Merhaba arkadaşlar, Kripto Mühendisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün size dünyanın en büyük kripto para borsalarından biri olan Binance'da nasıl hesap açabilirsiniz, nelere dikkat etmelisiniz, neleri bilmelisiniz, merak edilenleri, bilinmesi gerekenleri hep birlikte bakacağız ve anlatacağız. Para yatırma yönteminde başlayacağım önce. Binance'da para yatırma, kripto para alabilmek için önümüzde iki farklı seçenek bulunuyor. Bu seçeneklerden birisi birçoğumuzun aşina olduğu EFT ve havale yöntemleri. EFT ya da havale yapıp bakiye yüklemek istiyorsanız Binance hesabı açtıktan sonra bir de TR Binance hesabı açmanız gerekiyor ki burada kafanız kesinlikle karışmasın. TR Binance, Binance'ın Türkiye'de kurduğu yerel bir kripto para borsası. Para yatırmak istiyorsanız ilk yapmanız gereken TR Binance'da hesabınızın banka aracılığıyla ve kendi adınıza bir banka hesabıyla transfer yapmaktır. Daha sonra bu TL hesabınızı USDT gibi kripto paralara dönüştürerek Binance hesabınıza gönderebilirsiniz. Bir diğer para yöntemi ise kredi kartını kullanmaktır. Bunun için TR Binance hesabına gerek yok. Direkt olarak Binance üzerinden kredi kartı kullanarak para yatırabilirsiniz. Para çekme yöntemi. Para çekme yöntemi şöyle. Para çekmek için kullanabileceğiniz yöntem ise yine banka hesabınızdan geçiyor. Bunun için de TR Binance hesabınız olması lazım. TR Binance'ın açılışı oldukça basit. Ancak dikkat etmeniz gereken nokta hem para yatırırken hem de para çekerken kendinize ait bir banka hesabı kullanmanız gerektiğidir. Binance hesabınızı açtıktan sonra Binance talebiniz üzerine otomatik olarak TR Binance hesabınızı açabiliyor. Komisyon indirimi nasıl kazanılır? Binance'da ve diğer borsalarda kullanıcılara verdiği diğer hizmet karşılığında bir kazanç elde etmek zorunda. Peki bu kazancı nasıl elde edecekler? Elbette ki alım satım yaparken sizden aldığı komisyon ücretleriyle. Bu komisyon ücretlerinin oranları çok az. Ancak sürekli alım satım yapmayı hedefliyorsanız ve günlük yüzlerce TL komisyon ücreti ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken ise BNB'ye sahip olmak. BNB, Binance'ın kripto para birimi ve Binance BNB'ye sahip olan kullanıcılara belirli oranlarda komisyon indirimi sağlıyor. Özellikle de yüklü alım satım yapacaksanız, yani on binlerce TL değerinde alım satımlarda komisyon indirimi can sıkıcı olabilir. TR Binance ve Binance'ın farkını anlatayım. Yukarıda TR Binance'dan da bahsetmiştik. Birçok kişi de farkı merak ediyor. Binance tüm dünyaya hizmet veren bir kripto para borsası. Yani global bir hizmet veriyor. Ancak kripto para yatırımcıları daha sonra kripto paraları reel paralara dönüştürmek isteyebilir. İşte bu ihtiyaçtan ötürü Binance 2020 yılında Türkiye'de TR Binance isimli bir borsa kurdu. Bu borsa aracılığıyla kullanıcılara direkt olarak para yatırma ve çekme hizmeti sunuyor. Ancak TR Binance, Binance Global'in sunduğu tüm hizmetler bulunmuyor. Evet, Binance hakkında başlangıç seviyesi için bilmeniz gereken her şeyi öğrendiğinizi umuyoruz. Şimdi ise Binance hesabı nasıl açılır buna bakalım. Önce Binance'ın web sitesine gidiyoruz.
İlk atmamız gereken Binance web sitesine gitmek. Burayı tıklayarak direkt olarak kayıt sayfasına gidebiliriz. Hesap oluştur diyoruz. Tıklıyoruz. Hesap köşede gelen kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Ve evet, kayıt sayfasına girdiğinizde karşınıza yukarıdaki bir görsel çıkacak. Her adımda kullandığınız e-posta adresine girmelisiniz. Daha sonra kendiniz için güvenli bir şifre belirlemeniz geri lazım. Ancak bu şifrenin çok güvenli bir şifre olduğuna emin olun. Harf, rakam, noktalama işareti, küçük harf, büyük harf, bunların hepsini kullanmanız şifrenizin zorluk derecesini arttıracaktır. Bu bilgileri girdikten sonra Binance mail adresinizi doğrulamanız için size bir e-posta gönderilecek. Bu mailde yer alan kodu girerek hesabınızı ilk aşamada doğrulayabilirsiniz. Sizden istenen bilgileri doğru bir şekilde tanımlayın. Tamam, mail adresini doğruladınız. Artık hesabınızın yasal sahibinin siz olduğunu kanıtlama adımındasınız. Peki nasıl? Binance ve diğer kripto para platformları sizden hesabınızı doğrulamanızı istiyor. Yani kimlik bilgilerinizi Binance ile paylaşmak zorundasınız. Bu durum kripto para borsalarına gönderilen talimatlar sonucunda zorunlu. Yani Türkiye'de hizmet veren tüm borsalar hesabın sahibini iyice bir tanımalı. Kimlik kartının ön arka yüzünün fotoğrafını çektikten sonra ev adres gibi bilgileri doğru bir şekilde girmelisiniz. En son adımda da borsalar sizden size ait bir selfie ya da yüzünüzün fotoğrafını istiyor. Çünkü hesabın kime ait olduğunu bilinmek zorunda. Bu adımları hallettikten sonra Binance'a gösterdiğin adımların, gösterdiğin bilgilerin doğruluğunu onaylaması için bir süre beklemelisiniz. Binance hesabınız hazır. Evet, bekledikten sonra hesabınız bilgilerin doğru girildiği takdirde onaylanmış olacaktır. Şimdi hesabınız hazır ama hesabınızın güvenliğini sağlamak için neler yapması belki de en önemli konu, konuyu dikkatli bir şekilde inceleyelim. Güvenlik uygulamanı aktifleştirmemiz lazım. Güvenlik uygulamalarından bahsetmiştik. Bunların büyük bir çoğunluğunu yapmak hesabınızın ve yatırımınızın güvencesi için oldukça önemli olacaktır. Önemli olacaktır. 2FA, yani aşağıda bahsettiğim doğrulama şekilleri iki faktörlü doğrulama adımlarına giriyor. Yani şifrenizi girdikten sonra sistem sizden bir doğrulama şekillerini tamamlamanızı istiyor. Google doğrulama. Ben Google doğrulama daha çok kullanıyorum arkadaşlar. Yani Google doğrulama Binance'ın kullanıcılarına sunduğu güvenlik yöntemden biri Google Activator uygulaması. Bu uygulamayı App Store ve Google Play Store'dan bulabilirsiniz. Bu uygulamayı indirdikten sonra Binance hesabınızı ilişkilendirmeniz gerekiyor. Binance'a giriş yaparken bu uygulamanın size oluşturduğu farklı kodlar ile hesabınızın güvenliğini bir miktar arttırmış oluyorsunuz. SMS doğrulaması. Bir diğer doğrulama kodu da SMS doğrulaması. Ancak bu yöntem diğer yöntemlere göre çok güvenilir bir yöntem değil. Çünkü SIM kartınızı kopyalayabilen dolandırıcıların sayısı bir hayli fazla. Bu sebepten ötürü SMS doğrulamasının yanında diğer önlemleri de almalısınız arkadaşlar. E-posta adresi. Çeşitli faaliyetler sonucu e-posta adresine gelen mailin çoğu doğrulama kodu olacaktır. Bu sebepten ötürü e-posta adresinin güvenliğini de sağlamak zorundasınız. Adres yönetimi, çekim beyaz listesi.
Belki de en iyi yöntemlerden birisi çekim beyaz listesi diyebiliriz. Bu listeyi aktifleştirdikten sonra sadece listede olan hesaplara gönderim yapabilirsiniz. Yani bu adres listesinde olmayan kripto para cüzdan adresine gönderim yapamazsınız. Diyelim ki çekim beyaz listesine yeni bir adres eklendi. Dilerseniz yeni eklenen bu adrese 24 saat boyunca çekim yapılmasını engelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Oltalama engelleme kodu. Bilgisayar konsolunda her yerde. Bu sebepten ötürü bir güvenlik önlemini aktifleştirebilirsiniz. Peki bu ne demek? Binance'ın çeşitli bildirimler yapmak için e-posta adresi e-posta gönderiyor. E-posta adresinize. Ancak bu postanın adresi destek binance1.com olabilir. Yani Binance ile hiçbir alakası olmayan bir adres. İşte bu oltalama engelleme kodu belirleyerek e-postası gelen mailin doğru bir yerden geldiğini görebilirsiniz. Bu kodu siz belirliyorsunuz ve Binance'ın gönderdiği her mailde bu kod mailin en alt kısmına belirliyor. Eğer Binance tarafından gönderdiğini düşündüğünüz mail adresinde bu kodu görmüyorsanız ki bilin o mail adresi Binance'a ait değildir. Bundan sonra yapmanız gereken hesabınıza kripto para sahibi olmak için bakiye yüklemek. Hesabı dediğim gibi bunun için çeşitli yöntemler mevcut. Bu şekilde para yükledikten sonra Binance hesabını açıp kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yine bir eğitim serisinin devamında yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar, stepn aktivasyon kodumuz hazır. Yine serimiz devam ediyor biliyorsunuz, aktivasyon kodu dağıtım serimiz. İlk gelen alır. Videonun sonunda yine aktivasyon kodumu koydum. İlk gelen alır arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler. Kendinize çok iyi bakın.